kalmaz. Yine Yahya bin Muaz Hazretleri buyuruyor. Men kânel Kur'anu kaydehu kâne itlâkuhu minhul mevt. Kimin kaydı Kur'an olursa, evet, onu o bağdan çözecek şey sadece ölümdür. Yani bir insan Kur'an'a bağlı olursa ölene kadar Kur'an onu ne yapar? Muhafaza eder. Ne zaman Kur'an'dan ayrıldın, o zaman işin bitti demektir. Ölene kadar Kur'an onu ne yapar? Muhafaza eder. Allah Kur'an'a uymaya muvaffak etsin bizi. وَمَنْ ذَبَحَتْهُ الْعِبَادَةُ أَحْيَاهُ الْفَوْزِ. Kimi ibadet boğazlar keserse onu kurtuluş diriltir. Yani bir insan, bir insan ibadetlerden sıkı, değil mi? İbadet bazen insana çok zor geliyor. İbadetler zor. Ha, kimi ibadet boğazlarsa, yani kim ibadet sıkıntılarına, meşakkatlerine katlanırsa, evet, kurtuluş onu tekrar diriltir. Yani bir insan ibadetin sıkıntılarına katlanırsa onu kurtuluşa götürür. وَمَنْ تَرَكَ شَهْوَةَ الدُّنْيَا عَوَّدَهُ اللّٰهُ تَعَالَى شَهْوَةَ ذِكْرِهِ. Kim şehvetinin, dünya şehvetlerinin, dünya lezzetlerinin, evet, dünya lezzetlerini terk ederse Allah Celle Celaluhu ona zikrinin lezzetini verir. Demek ki dünya şehvetini, arzularını terk ettiğimiz kadar Allah onun yerine ne verecek? Zikrin, evet, lezzetini verecek. وَمَنْ حَلُمَ سَادَ عَلَى أَقْرَانِهِ. Kim halim selim, yumuşak huylu olursa ak- akranı arasında, yani arkadaşları, yaşıtları arasında seyyid olur. Yani efendi. Onların efendisi o olur. Yumuşak huyluluk kazandırır. وَمَنْ نَفَّذَ غَضَبَهُ غَمَسَ فِي بَحْرِ هَوَانِهِ. Kim öfkesini yerine getirirse, yani öfkesinden sonra o işte diyelim ki kızdık, Hakkı abiye kızdık. Aa, elimden de geliyor, değil mi? Elimden geleni ardıma koymadım. Kim öfkesinin peşine elinden geleni yaparsa alçaklık denizine batar. Değil mi? Yani pişmanlık getiriyor. Öfkeyle kalkan zararla oturmuş oluyor. Kederül ictimai hayrun min safail iftirak. Evet. İnsanın insanın sevdikleriyle, yani eşi dostu akrabalarıyla toplanmasının kederi, yani diyelim ki ya eşinle dostunla bir aradasın ama ya sıkıntılar oluyor.
Bu yani o sıkıntılar bile ayrılığın getireceği sefadan daha hayırlıdır. Yani demek ki birlikte olmaya teşvik ediyor mübarek. وَاِذَا كَانَ الْقَرِيبُ عَدُوًّا فَهُوَ الْبَعِيدُ وَاِذَا كَانَ الْبَعِيدُ وَدُودًا فَهُوَ الْقَرِيبُ. Evet, bir akraba yakın düşman olduğu zaman o uzaktır. Uzakta olan kimse, kişi onu sevdiği zaman o yakındır. Yani düşmanlık yakını uzak eder, sevgi uzağı yakın eder. Yani diyelim ki yan komşundan kavga etmişsin, değil mi? Dibinde, dibinde ama düşman, değil mi? O uzaktır senden. Ama düşünün ta nerede uzakta bir arkadaşın var, seviyorsun. O da yakın. Kalpler yakın yani, değil mi? Bir araya getiriyor insanı böyle şeyler.